Selamlar. Bugün 30 Haziran 2024 Pazar, görüldüğü üzere öğlen saatlerinde bu videoyu çekiyoruz. 28 Haziran Cuma günü, yani Haziran ayının son işlem günü SPK bülteni yayımlandı. Seans kapanışının ardından bu SPK bülteninden yeni halka arz onayı çıkmadı. Bedelli ve bedelsiz sermaye artırım onayları gördük. Beşiktaş'ın BCKAS koduyla işlem görmekte, bilindiği üzere Beşiktaş lotları Borsa İstanbul'da. Beşiktaş'ın bedelli sermaye artırımı ve Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi hissesi Vırgıyon'un da bedelsiz sermaye artırımı onaylandı. Ancak yeni halka arz onayı çıkmadı. Halka arzlara ara verildiğini görüyoruz. Bundan önceki SPK bülteni 13 Haziran'da yayımlanmıştı. Bilindiği üzere Haziran ayı içerisinde Kurban Bayramı arası da oldu Borsa İstanbul'da. 13 Haziran'da yayımlanan SPK bülteninden iki halka arz onayı çıkmıştı. Kanalımızda bunların videosunu da çekmiştik. Seymen Kardeşler Gıda Üretim ve Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi hissesi Seymen geçtiğimiz hafta talep topladı ve halen halka arz sonuçları açıklanmadı. Yarın muhtemelen açıklanacaktır ve önümüzdeki haftada işlem görmeye başlayacaktır. Benzer şekilde Efor Çay Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Eforç da Eforç koduyla talep topladı ve işlem görmeye başlayacak önümüzdeki hafta Borsa İstanbul'da. Bunların akabinde yeni bir halka arz onayı çıkmadı SPK'dan bu hafta. Halka arz süreci bilindiği üzere 2021'den bu yana önemli şekilde devam ediyordu ve hemen hemen halka arz olan bütün hisseler tavan serisi yapıyordu. Ancak halka arz furyasının son dönemde sekteye uğradığını görüyoruz. Şöyle kısaca hemen son 1-2 ay içerisindeki halka arz olan hisselere baktığımızda örneğin Horoz Lojistik halen halka arz fiyatının bariz şekilde altında işlem görmeye devam ediyor maalesef. 47 lira seviyelerinde görüldüğü üzere halka arzdan alan kişiler halen Horoz hissede zararda. Benzer şekilde Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi AŞ hissesi ÖZYSR halka arzının ardından yaptığı tavan serisiyle 40 liraya gitmişti. Sonrasında sert bir düşüşle halka arz fiyatının altına indi. Yine benzer bir kağıt Lila Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Lilak halka arzının ardından 41 lira seviyesini görmüştü ve buradan sert şekilde gerileyerek 27 lira civarına kadar indi. Hatta 26'ları dahi görmüştü. Koton Mağazacılık Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi Koton. Koton da 35 lira seviyesinden sert şekilde düzeltme yaparak 22 lira civarına geri çekildi. Halen halka arz fiyatının altında. Son halka arzlardan biri Altın Kılıç Gıda ve Süt Sanayi Ticaret Anonim Şirketi hissesi ALKLC 30 lira seviyesinden 20 liranın altına kadar geri çekildi. Dile kolay %35'e varan bir düşüş görüyoruz. Halen halka arz fiyatının altında ALKLC ise.
Yiğit Akü Malzemeleri Nakliyat Turizm İnşaat Ticaret Anonim Şirketi hissesi Yiğit. Bilindiği üzere ilk işlem gününe tavanda başlamıştı. Seans kapanışına yakın tavan bozmuştu. Ardındansa sert şekilde geri çekildi Yiğit ve 26,5 lira seviyesini gördü. Ardından attığı kaplarla 3 kez üst üste tavan yaptı ve 40 lira seviyesini test etti. Şu anda hemen hemen halka arz fiyatıyla aynı seviyede diyebiliriz. Zira yanlış anımsamıyorsam 34 lira 68 kuruştan halka arz edilmişti. Şu anda 34 lira 74 kuruş seviyesinde bulunmakta. Koç Metalürji Anonim Şirketi hissesi Koç MT 20,5 liradan halka arz edilmişti. Ardından 27 liraya kadar gitti ve sonrasında düzeltmeye girdi. Şu anda 18 lira 89 kuruş civarında bulunuyor. Halka arz fiyatının halen %6-7 civarında altında bulunuyor. Rönesans Gayrimenkul Yatırım Anonim Şirketi hissesi RGYAS 135 liradan halka arz edilmişti. Ardından sert şekilde düşerek 111 liraya kadar indi ve toparlanarak yeniden 135 lirayı görse de son 5 işlem gününde, yani geçtiğimiz hafta tekrar düşüş ivmesi gösterdi ve günümüz itibariyle 123 lira civarından işlem görmekte. Halen halka arz fiyatının altında maalesef. Bu örnekleri çoğaltmamız mümkün. Daha geçmişe gidersek Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi AVPGY, BNI, BN Yapı Ürünleri ve benzeri gibi onlarca hisse maalesef halka arz fiyatının altında işlem görmeye devam ediyor. Bu nedenle halka arz furyasının bu ara sekteye uğradığını söyleyebiliriz. Bu halka arzların halka arz fiyatının altına inmemesi için SPK'nın ciddi önlemler alması gerektiğini düşünüyorum. Ne gibi? Örneğin şirketler halka arzdan aldıkları gelirle, yani lotları sattıkları lot karşılığında elde ettikleri gelirle, bu gelirin tamamıyla en azından 14 işlem günü boyunca geri alım taahhüdü vermeliler ve satanın malını geri almalılar. Madem hisseleri bu kadar ediyor, böyle bir önlem alınabilir. Böylece insanlar istemedikleri lotları 14 gün boyunca geri aynı fiyattan en azından satabilmeliler. Böylece hem küçük yatırımcı da borsaya küsmemiş olur ve şirketler de hisselerini gerçekten ederinde halka arz ettiklerini kanıtlamış olabilirler. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.